Aydın to Barosu. Burada. Balıkesir Barosu. Burada. Bilecik Barosu. Burada. Bolu <laughs> evet, Barosu. <tukland> <tukland> <billionaire> Burada. Burdur Barosu. Burada. Bursa Barosu. Burada. Denizli Barosu. Burada. Diyarbakır Barosu. Burada. Güzce Barosu. Burada. Edirne Barosu. Burada. Eskişehir Barosu. Burada. Antep Barosu. Burada. Giresun Barosu. Burada. Hakkari Barosu. Burada. Hatay Barosu. Burada. Isparta Barosu. Burada. İstanbul Barosu. Burada. İzmir Barosu. Burada. Kayseri Barosu. Burada. Kırıkkale Barosu. Burada. Kırklareli Barosu. Kocaeli Barosu. Burada. Manisa Barosu. Burada. Mardin Barosu. Burada. Mersin Barosu. Burada. Muğla Barosu. Burada. Muş Barosu. Burada. Ordu Barosu. Burada. Sakarya Barosu. Burada. Samsun Barosu. Burada. Sinop Barosu. Burada. Sivas Barosu. Burada. Şanlı barosu, burada. Tekirdağ barosu, burada. Trabzon barosu, burada. Van barosu, burada. Yalova barosu, burada. Batman barosu, burada. Bingöl barosu, burada. Sirt barosu, burada. burada. Uşak barosu, burada. Zonguldak barosu, burada. Şimdi